Sim kart numarasının farklı bir operatöre taşınması ya da sim kartların dört buçuk G çözünürlüğüne yükseltilmesi durumunda, bankada kayıtlı olan telefon numaraları bloke edilmektedir. Bankada kayıtlı olan sim kart numarasının bloke edilmesi durumunda, telefon numarasıyla herhangi bir bankacılık işlemi gerçekleştirilemez. Halkbank sim kart bloke olduğunda, bankanın herhangi bir online hizmetinden faydalanılması mümkün değildir. Halkbank telefon bankacılığı sistemi üzerinden sim kart blokesinin kaldırılması için, sıfır sekiz yüz elli, iki yüz yirmi iki sıfır dört çift sıfır iletişim numarasının aranması gerekir. Müşteri hizmetlerinin aranmasında, bloke olan sim kart numarası kullanıldığı zaman, sesli yanıt sistemi doğrudan sim kart bloke kaldırma ekranını açacaktır. Farklı bir iletişim numarası üzerinden müşteri hizmetleri arandığı zaman, sistem girişinde kimlik doğrulaması talep edilecektir. Kimlik doğrulaması yapıldıktan sonra, sim kart blokesinin kaldırılması için sesli yanıt sistemi doğrudan işlem başlatacaktır. Halkbank bankamatik cihazlarıyla sim kart blokesinin kaldırılması için paraf kart ya da paraf kredi kartı kullanılmalıdır. Kart şifresiyle sistem girişi yapıldıktan sonra, A T M'ler üzerinden yapılacak bankacılık işlemleri menüsüne tıklanmalıdır. Diğer işlemler seçeneği tercih edildikten sonra, sim kart blokesinin kaldırılması için onay verilmelidir. Halkbank A T M'leri üzerinden sim kart bloke işlemleri yapıldığında, sim kart numaraları tekrardan bankacılık işlemlerinde kullanılır hale getirilmektedir. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.